Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte bir akşam daveti aldık. Hep birlikte oraya gideceğiz. Umarım güzel yemekler yeriz diye düşünüyorum. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Kapı çalınıyor. Kim o? Kimdir o? Wow. Ha. Anam. Kız sen kimsin? Çırpı bacak. İnanılmaz ürkünç bir... Aa! <laughs> Evet. Sesime odaklanayım, yazılara mı odaklanayım, neye odaklanayım? Biraz yavaş, yavaş ilerle canım benim. Theo. Okey. Ne, ne kadar creepy bir şey bu. Bir sesi çok fazla gelmiyor mu? İki kişinin sesi gibi. Ha. Okey, gelirim. Tamam dostum. Kafamı ağrıttın. Ne olur sesini kes be adam. <laughs> Okey. Okey. Gelirim diyeceğim. Yapacak bir şey yok arkadaş. Ay senin ben sesini, gözünü, kulağını. <gasps> Tam anlıyorum dostum. Okey, geleceğim. Tamam. Okey. Görüşürüz. Sonunda git bir lanet olsun. Tamam, çok güzel şeyler hazırlarsın. İnşallah, inanıyorum. Bence bunu hiçbir şekilde yememeliyim. Niye aldın Allah seni? Abi ne olur sus ya. Çenene başlayayım sen. Hadi tamam git. Git, geleceğim akşam yemeğine ya. Ay senin tipine, kılığına, bacağına. Arkadaşlar ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. O turtayı yedik ve bizi kötü şeyler bekliyor gibi. Tövbe estağfurullah. O ne be? Umarım güzel giyinmişsindir mi diyor. Evet evet. Ee, e, bir çalalım bakalım. Ya ben niye geldim buna? Tipini de görmedim mi dostum? Niye geldin? Geliyor vallahi geliyor. Çok korkunç bir şey bu.
Bugün açacaksın inşallah. Allah'ım tövbesi. Ah! Kim olabilir Allah aşkına ya? Zaten tek komşun benim. Ve tek arkadaşınım. Allah'ım o ne öyle? Aa, çok iğrenç. Çok korkunç bir şey bu. Ne? Hi buddy. Merhaba dostum. Aynen. Ne diyeceğim? It was quite easy to find. Ha, e, kolay buldum evet. E, evet. Zaten karşı komşum değil misin dostum? Of. Tamam hadi. Hadi girelim. Okey gireyim mi? Ha? Allah'ın senin gözünü. Ne oldu ne oldu? Tamam. Aha, bana <laughs> bana ismini söylemedin mi diyor. Neymiş? Ne? Victor. Ay ben ismimi... Aa. Kendi ismini söyle diyor. Neydi ki? Tamam Victor. Ya bir konuşma adam. Hadi yiyelim de gidelim. Allah seni kahretsin ya. Göremiyorum da bir şey. Ne var? Karanlık. Bir ışığı açsaydım be adam. Eve misafir çağırıyor. Allah'ım ya Rabbim. İnanılmaz gergin. Hay senin ben. Anlıyorum. Evet çok temizsin gerçekten. Şu an beynim içine bunun sesi gıcıklanıyor ya. Vallahi beynim gıcıklandı ya. Sonunda gelebildik. Bu nasıl bir evmiş arkadaş? <laughs> Bu nasıl bir antre? <laughs> Koridor git git bitmiyor ya bu iş. Oturayım bari sağ ol izin verdiğin için. Karanlık alandan geçirdi beni. Mahzenimi soktu ne yaptı vallahi bilmiyorum ya. Oturayım, nasıl oturacağım ki? Ha? Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl bir şey ya? Abi romantik akşam yemeğine mi geldik Allah aşkına? Şu ışığı bir aç ya. Allah seni, şu tipe bak. Çok korkunç. Ne bu? Oo, zenginiz. Büftek gelmiş. Steak. Gayet iyi. Neyse. Bu kadar masan var da senin bu kadar arkadaşın dostun var mı acaba? Ne bak?
Çok boş konuşuyorsun dayı. Evet, kesinlikle e, öyle düşünüyorum. Başka çarem yok bunun dediğimden e, zaten dediklerini yapmak zorundayım. Yesi! Ne oluyor? Tamam yiyeceğim. Niye üzüldün şimdi? Dostum senle mi konuşayım, yemek mi yiyeyim, ne yapayım? Ha? Hacın ne? Ben bunu nasıl yiyeceğim? Şu an gerçekten çok boş yapıyorsun ya. Evet. I you get what mean? Bu beni yiyecek. Niye ben bununla konuşuyorum? Abi direkt öleyim yani. Şunu yiyeyim, gebereyim, gideyim. Çok cinli ya. Çift kişilikli abi bu. Hatta çiftten fazla. Çok iyi düşünüyorum gerçekten. E, yiyeyim artık. Ay seni. Ya ben seni dinlemeye mi geldim adam? Allah Allah. Oh! Haven't. <laughs> It. Have it. Made off. Abi niye gıcır diyor bu ev ya? Ya şu ışığı bir aç, vallahi ağzına burnunu kıracağım şimdi ya. Ne istiyorsun benden, ne? Bir şey de göremiyorum çevremde. Nasıl bir şey? Ya ben senin e, psikolojik şeylerine mi ilgileneceğim? Yok. Me just no, no it's. <gasps> Hanım. Yanlış mı yazdım? Bir dakika, ben onu yanlış yazdım. Ah! Ne istiyorsun benden? Kalbim ne kadar hızlı atıyor. Ay çok korkuyorum gerçekten. You just so far. Yani aha. Ne istiyorsun benden? Allah senin sesini yok etsin inşallah. Don't demeyecektik. Have. Yanlış yazdık. Biz bunları sıralamamız lazımdı arkadaşlar. Ben yarın taşınıyorum herhalde ya. Bu komşuyla hayat mı geçer be? Yemeğe çağırdı, yemeğe yedim ya. Bütün anılarını anlatmaya başladı ya. Ya mahalle hakkında hiçbir şey düşünmüyorum biliyor musun? Gerçekten e, buradan direkt taşınmak istiyorum. Just suits me it me Ne oluyor? Cevap vermedin diyor. Ya yetişemedim. Cümleyi tamamlamaya çalışıyorum. Türkçe değil bu. Ay senin ben tipini kılığını ya. Ne var ya? Ah, ana. Hey Victor. Ne? Hiç iyi değilim. Hmm. Hmm, tamam şimdi sonunda yemeğini yiyeceğiz şükür arkadaşlar. İzin mi verdin? Hazırladığım lokmadan bir yemedin diyor. Sanki izin verdi. Şimdi arkadaşlar nasıl yiyeceğiz bu eti acaba? Sanki yemeğe izin verdi. on saattir analarını anlatıyor. Beni sorguya tuttu ya. Ay ne istiyor? Yürü git! Git artık. Ya evet evet çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Ne istiyorsun benden ya? Sohbetimizin tadını çıkarıyorum. Aynen çok güzel bir sohbet. Misafir buluşma sohbet listesiymiş bu. Ya orada bir şey var sanki, zehirli bir şey. Sık sık spor yapıyor musun? I uh, try to regularly work out. Work out. Dur, bekle, bekle. Aa, ya bu ne, sınav mı abi bu ya? Ben yapamıyorum, ben kıt beyinliyim, ben anlayamıyorum. Hemen yapamam. Önce çözmem <laughs> lazım lütfen. Bir sınavı tabi tutma, zaten tipin çok korkunç yani. Çözebilsem bile seni görünce geri kaçıyor. Bu arada bir sürü sinir bozucu deliğin var diyor. Sen kendi suratına bir baktın mı dostum? Of, bir de hızlı yazacağız. I can't do say. Hayatımdan çıkar mısın? Lütfen çık adam. Evet çok sıcak, yandım. Biraz daha gelirsen biraz daha yanacağım. Aa, sıcak diyeyim bari. Böyle cinleniyor ya. Bunu duyduğunu niye üzüldün? <laughs> Sadece sıcak dedim, terledim. Camı açmayı düşünebilirsin beni öldürmek yerine. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Harbi öldürdü mü bu beni? Ne yaşadık biz? Neredeyim? Allah kahretsin ya. Ya nereye gidiyorum ya? Ne oldu? Anam! Anam beni aşağı attı.
Ha. Oha, kuyuya attı bu beni. Aa! Diğerleriyle konuşuyor. Ne? Allah seni kahretsin pislik. Burada kesin bir sürü komşu var. Benden önceki komşular var kesin. Tek suçum yandım demek. <laughs> Sadece sıcakladım dedim ya. Allah kahretme ya ama. Abi kim var burada? Ah, nasıl kurtulacağız? Bunlar da beni yer açlıktan kesin. Ah. Muazzam bir akşam yemeğiydi gerçekten. Hayatımda yediğim en güzel akşam yemeğiydi ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün dünyanın en freak insanıyla akşam yemeği yemeye çalıştık. Ama akşam yemeğinde yemek yerine beni servis ettiler. <laughs> Gerçekten çok iğrençti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.